Değerli konuklar, hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Ee, şimdi size şiir sunmak istiyorum. Ee, ben birkaç e, okuma yapacağım çok kısa. Ancak ondan önce sevgili Merve arkadaşımız e, şiir kitabından bir iki şiir okuyacak. Teşekkürler, sağ olun. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Herkese merhaba tekrardan. Ömer abiye söylemiştim, şiir okumak istiyorum. Dedi ki kitap tanıtımım var, şiirlerimden birini okur musun? Şiirin ismi Sevgi Bitti Mi? Gerçekten ilk okuduğumda Ömer abiye yolladım, hani sesimi kaydedip. Gözyaşlarımı tutamadım. Ee, çok güzel yani. Sevgi bitti mi? Babil illerinin tozlu sokaklarından geldim ben. O zamanlar da bugünkü gibi Nemrutlar vardı aşımıza, ekmeğimize göz diken. Mecnun Leyla için çöllere düştüğünde Arzu kambersiz, Ferhat Şirinsiz düğün istemiyordu. Ama Nemrutlar vardı her yerde, yolları çakıl taşlarıyla dolduran, zindan zindan üstüne kilitler vuran. Dileğim yar yanağından bir buse almaktı. Babil illerinin tozlu yollarından geldim ben. Harmanladım doğuyu, batıyı. Seni bulmak için Harran'ın tüm kitaplarını, İskenderiye'nin ciltlerini yuttum. Nemrutlar yakmadan önce. Dağlarda küçük bir gelincik oldum. Belki bir gün senden gelen esintilerde kokunu duyarım diye. Bilgeler bir garip baktı ısınmak için getirdiğim odunun ille de düzgün olması dileğime. Bağlamalar, lütler, lirler, lavtalar, piyonalar, kemanlar inledi. Seni sordular benim için. Ama, ama Nemrutlar vardı her yerde, talan etmişlerdi ve talan ediyorlardı sevgiyi. Bir bebeğin ağız dolusu gülücüğünde seni görür, susamış bir dervişin suskunluğunda seni yaşarım. Babil sokakları tozlu, taş konaklara Nemrutlar çıkmış, sevgiyi pazarlıyorlar. Adına küreselleşme, yeni dünya düzeni, tahkim diyorlar. Ben, ben seni arıyorum ey sevgili.
Asma bahçeler onların olsun. Seninle Edesa'nın kutsal balıklarına yoldaşlık etmek, dağları kıraçlaşmış Halepli bahçelerinde üzüm yemek, saçından bir tel koparıp verme, kıyamam. Fırat'ı okşar gibi okşasam yeter bana. Ben seni Çin-i Macin'de aradım. Semerkant'ı verdim bir seviyormuş gibi bakışın için. Kaf dağları yurdum oldu. Dağları deldim, deryaları yuttum. Ama, ama Nemrutlar vardı her yerde. Köylerimi kuşattılar. Issız gecelerde baykuşlar yoldaşım oldu. Bülbüller ötmedi yurdumda. Güller yoksun diye açmadı. Horozlar yeni gülün muştusunu veremedikleri için verem oldular. Ben seni kar altında deniz düşü kuranların arasında aradım. Ben seni en kutsal ekmek kavgalarında, ben seni okyanusun dibinde, ben seni Şili'nin gecekondu sokaklarında, İstanbul'un varoşlarında, Küba'nın yoksul ama onurlu, sevecen yüreklerinde aradım. Ama, ama Nemrutlar vardı her yerde. Okumayanlar, okuduklarını anlamayanlar, küçük, küçücük adamlar vardı. Nemrutları bile şaşırtan. Sevdandı beni yola düşüren. Paris, Viyana, Moskova. Ama ille de ille Boğaz'ın şirketi hayriye vapurlarında püfür püfür esen yerlerde sen saçlarını savururken serin bir İstanbul sabahında çay ve simit yoldaş etmek. Akdonlu martılar şarkımızı söylese bu şarkı nihavent miydi? Fabrika kapanaları vapur düdüklerine karıştığında bir köprü altı sohbetinde seni bulmak. Ama dedim ya, Nemrutlar vardı her yerde. Güven, gözlerinde bir ışıltı, sıcacık bir gülüş. Ağız dolu kahkahayı nedenle özlemişim. İlle de seninle. Bir yağmurlu Montreal akşamı bana İstanbul'un, Babil'in tozlu, çamurlu sokaklarını, Paris'in ıslak kaldırımlarını anımsatan. Bu köşeyi dönsem bulur muyum seni? Peki şu çocuk, hani şu canım büyük paltosunun kollarına burnunu silen, saçları dağılmış rüzgardan. Bir de ürkek, canlı gözleri var ki. Ama yarını, ama yarını. Sevgi bitti mi? Sevgi Kaf Dağı'nın ardında mı hala? Sevgi arabesk mi, mantıklı mı olmalı? Küreselleşmenin kollarına mı bırakmalı? Ne dersin? Yine de seviyorum seni.
Güzel olmuş mu?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ ol, çok sağ ol.
Diline sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ömer Bey, bu şiir siz söylemişsiniz.
Buyurun.
Ne için?
Şiiri.
Ee, neyi söylemiştim?
Ömer Bey.
Şiir, evet, evet Ömer Bey için, evet, evet tabii.
Hepsi Ömer Bey.
Hepsi tabii, muhteşem.
Ben bu bu kitap.
Çok güzel, bu bayağı oldu ama çıkalı değil mi bu kitabı?
On iki.
Bayağı oldu, evet.
Yani e, bu iki bin on altı, evet.
İlk, ilk çıkarttıklarından. İlk
Ömer Bey
Yani
çıkarttıkları.
çok güzel bir
Çok
sağ olun.
şey.
güzel değil mi?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Muhteşem. Ben okuduğumda çok beğendim.
Güzel okudunuz.
Çok sağ olun. <laughs> Hakkını verdiysen çok sağ ol.
Ama, ama Merve'nin
<laughs> Çok
Azeriler sever böyle şeyleri.
sesiyle başka bir anlam kazandı
sağ ol. Ömer
Çok çok
gerçekten.
Bey sen de çok güzel
güzel.
Yani sağ olun.
okuyorsun gerçekten.
Sevgi bitti mi?
Sevgi bitti mi?
Öyle öyle.
Umarım ki bitmemiş olsun.
Yazıya aktardığım gözlemlerim herhangi bir tarih ya da konu düzeni içermiyor. Seçiyorum belleğimin bir köşesinden. Kent içi çalışan bir halk otobüsünde yolculuk ediyorum. Daha çok İstanbul'da yaşamış olanlar bunun ne olduğunu bildiklerinden bir açıklama yapmaya yapma gereği duyuyorum. Bu arada e, söz etmem gerekiyor. Bu iki bin yılından bir şey, e, aşağı yukarı yirmi dört yıllık bir geçmişi var.
Hmm.
Birçok şey eskimiş olabilir yeni kuşaklara göre.
Hı hı.
Bunu da göz önüne almak gerekiyor.
Yani hepimiz iki bini hatırlıyoruz.
Çünkü bir tek Ali, Ali sen
Ya, yaşımız ortaya çıkacak.
Biz hiç söylemeyelim o zaman.
İstanbul'da kent içi ulaşımı Anakent Belediyesi'nin gözetimi altında işletilen kamusal İ E T T, İstanbul Elektrik, Tünel ve Tramvay Kuruluşu otobüslerinin yanı sıra adına halk otobüsü denilen özel girişimcilerin otobüsleri de sağlıyor. Bu otobüslerde küçük girişimcinin aynı zamanda işletmeci, dahası çoğu kez aracın sürücü olması, sürücüsü olması dolayısıyla olabildiğince çok yolcu almaya bakılıp her bir seferde daha fazla iş yapmaya yönelik çalışma göze çarpar. Tabii bu nedenle insanlar üst üstedir. Bir an önce gideceği yere gitmek isteyen yolcu da bundan pek yakınacak durumda olmadığından ve pek başka seçeneği de bulunmadığından durumu önceden kabullenmiştir. İşte bu halk otobüsleri belirli bir zamandan beri Anakent Belediyesi ile öz anlaşma, özel anlaşmaları gereği İ E T T otobüsleri ile aynı durakları kullanıyorlar ve aynı kuralları işletiyorlar. Beş yıldan beri ülkemi ve Yeditepe'li kentimi görmemiş olduğumdan her yöne pür dikkat bakıyorum. Özümsemeye çabalıyorum.
İlk durakta bindiğimden oturacak yer bulabilmişim. İki durak sonra otobüs Cerrahpaşa Hastanesi'nin önünde duruyor. Ara duraklarda herhangi bir sıraya uyulmadığından herkes bir anda otobüse doluşmaya çalışıyor. Sürücü bağırarak yolculara konuşuyor. Serin olun, serin olun. Haydi bayanlar, haydi bayanlar. Serin olun. Pek bir anlam veremiyorum. Kimse de kızgın olmadığına göre serin olması gereken birileri de olmasa gerek. Yoksa ben mi yanlış anlıyorum? Bir, iki, üç. İyice kulak kabartıyorum. Yok canım. Adam basbayağı serin ol diyor. Yanıma yerleşen yaşlıca bir kadına sorma gereği duyuyorum. Özür dilerim hanımefendi, sürücünün dediğinden pek bir şey anlayamıyorum. Sizce ne diyor? Vallahi oğlum ben de bir şey anlamıyorum. Ağzının içinde bir şeyler söylüyor ama. Benim anladığım yolcuları otobüsün gerisine doğru ilerlemeleri için uyarıyor ancak neden serin olmaları istediğini bir türlü kavrayamıyorum. Ben yokken bazı sözcüklere yeni anlamlar mı yüklenmiş acaba? Yaşlı kadının Bostancı'ya geçmesi gerekiyormuş. Bostancı, Boğaz'ın karşı kıyısında. Cerrahpaşa Hastanesi'ne hasta olan kızını görmeye gelmiş. Kafasında soru imleriyle sağa sola bakıyor. Yolcularının serin olması gereken otobüs duraktan ayrılıyor, yoluna devam ediyor. Yaşlı kadın dönüp bana köprünün açık olup olmadığını soruyor. Köprü dediği Haliç üzerindeki Unkapanı ya da Atatürk Köprüsü olarak bilinen köprü olsa gerek diye düşünüyorum. Otobüsün Taksim'e gidebilmesi için bu köprüden geçmesi gerekiyor. Bilmediğimi söylüyorum. Ama canım da sıkılıyor. Eğer köprü kapalıysa bu ikinci bir otobüsle yolculuğu sürdürmek anlamına geliyor. İstanbul trafiğinde bulmuş olduğunuz bir taşıttan inip bir ikincisine binmeniz gerekiyorsa çok geniş yürekli olmanız gerekiyor. Yanımdaki kadın konuşuyor. Sanırım köprü kapalı. Dün akşam ve bu sabah haberlerde çalışma nedeniyle kapalı olacağını duyurmuşlardı. Gelirken açıktı ama kimden sormalı ki? Eğer kapalıysa yarı yolda ineyim de bari başka bir otobüse bineyim. Eminönü'ne gider, oradan karşıya geçerim. Sürücüye sormasını salık veriyorum. Sürücünün hemen arkasındaki koltukta oturduğumuzdan kadın dönüp ona sormaya yelteniyor.
Burnundan soluyan genç otobüs sürücüsü gözünü yoldan ayırmadan duraklarda serin olun, serin olun uyarıları arasında kadının da sorusunu yanıtlıyor yarım ağızla. Açık açık. Ancak kadın kendine mi yanıt verildiğini yoksa bu açık açık sözünün başkasına mı söylendiğini anlamak için yeniden soruyor ve kafasındaki soru imlerini bir bir döküyor. Hayır oğlum, bugün kapalı olacağı söyleniyordu da radyoda, televizyonda. Boşuna o yana gitmeyeyim. Sürücü gözünü yoldan ayırmadan başını iki yana sallayarak yanıtlıyor yine. Açık ya teyze, açık. Hayır, benim demem o ki. Ben Bostancı'ya gideceğim. Eğer kapalıysa Yusufpaşa'da ineyim, oradan başka bir otobüse bineyim. Sonradan radyo sürücü patlıyor. Ya bana mı inanıyorsun, radyo televizyona mı? Sen beni bir dinle. Ne diyorum sana? Açık diyorum değil mi? Allah Allah, biz burada eşek başı mıyız? Kadının ikna olmadığı anlaşılıyor ve telaşla Yusufpaşa durağında iniyor. Orada başka bir otobüs bekleyecek, gelirse binecek ve Eminönü'ne gidecek. Oradan vapurla karşıya geçecek. Kadın inerken ardından sürücü konuşuyor. Kime konuştu pek belli olmuyor ama biraz yolculara, biraz hemen yanında oturan biletçiye konuştuğunu seziniyorum. Ne olacak? Sabahtan akşama kadar gezecek. O otobüs senin, bu otobüs benim. Para verdiğim var. Köprü açık olsa sana ne, olmasa sana ne kadın. Allah Allah.
Muhteşem.
Böyle bir anıydı. <laughs>